Merhaba arkadaşlar, Yemek Tarifleri Seç kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarif ile birlikteyiz. Köz biber turşusu tarifi yapıyorum bugün sizlere. Umarım beğenerek izlersiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Malzemelere geçelim. 1 kilogram közlenmiş jalapeno biber, sarımsak, 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1,5 su bardağı sirke, 1 su bardağı sıvı yağ, alabildiği kadar hazır içme suyu ya da kaynamış çeşme suyu. Yapılışına geçelim. Yıkamış olduğum biberleri bıçak yardımı ile deliyorum ve fırın tepsisine diziyorum. Ardından 200 derece fırında közlenmesi için fırına sürüyorum. Kontrollü şekilde közlüyorum ve çıkartıyorum. Közlendikten sonra biraz soğumasını bekliyorum. Sıcak sıcak yaparsak sapından ayrıldığı için soğumasını bekliyorum biberlerin. Biberler soğuduktan sonra kavanoza alıyorum. Kavanozun içerisine sarımsak ilave ediyorum. Ardından sırasıyla sarımsak biber, sarımsak biber gelecek şekilde örüntü bir şekilde kavanoza biberleri diziyorum. Tabi biberleri dizerken dikkatli bir şekilde diziyorum. Çünkü sapından çıkabilir. Çok dikkatli olalım bu konuda. Biberleri dizdikten sonra bir kavanoza 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Ve limon tuzu ve kaya tuzunun üzerine kaynar su dökerek kavanozun kapağını kapatıyorum ve sallayarak eritiyorum. Ardından turşu kavanozuna yeteri kadar biber ekliyorum. Erimiş olan limon tuzu ve kaya tuzunu da turşu kavanozunun içerisine döküyorum. 1 su bardağı üzüm sirkesi ekledim. 1 su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı kadar tekrardan sirke döküyorum. Toplamda 1,5 su bardağı sirke kullandım. Bambu çöp şiş ile üzerine destek yapıyorum turşu kavanozunun. Biberler yukarıya çıkıp çürüme yapmasın diye.
Evet arkadaşlar, kapağını kapatıyorum. Közlenmiş biber turşumuz oldu. Hava alıp almadığını kontrol ediyorum kavanozu ters çevirerek. Hava almaması gerekiyor bozulmaması için közlenmiş biber turşusunun. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.